Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni çıkan Motor Simulator oyununu oynuyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kan kanalımı daha yeni kurdum. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Ee, abone olma sayıcısına baktım. Abone olmayanlar iki yüz, abone olanlar bir kişi. Yani sekiz kişi. Ve ben buna çok üzüldüm. Ha yani kanalımı yeni kurdum. Evet, benimle dalga geçiyorsunuz ama ben bu kanalı giderek geliştireceğim. bir milyon abone olacağım arkadaşlar.
Ne olduğunu bildiğim modlar var. İşte ben de bu videoda en ucuz diyeceğim.
Ee, bu
Hadi başlayalım.
ee, ya niye gitti neyse. O oynayacağımız motor oyununu e, yeni çıkmış arkadaşlar. Şu yakında oynayamıyor.
Birazcık çakıl ve kum alacağım buradan.
<laughs> Ee, şimdi
Böyle yapabiliyorum.
ama böyle güzel bir motor oyunu yeni çıkmış. Ee, ben bu videoyu çekmeden önce e, oynadım, güzeldi. Şimdi başladık.
Artık piramidde gravel düşmüyor.
O e, kırmızı ışık ne derseniz egzoz patlatıyor. Ama oyunun sesi yok.
Garip bir bilgi.
Niye ses yok bilmiyorum.
Mayın tarlası.
<laughs> Oo bak, trafikte arabalar da var, otobüsler var.
Minecraft'ta mayın Bence
Otobüsün niye dört bile yakık?
Medium yapalım.
Aa, ben şu otobüsü takip edeceğim.
Geldi şu an oyunuma.
Dönecek.
Mesela ben buradan başlayacağım.
Bakalım nereye gidiyor?
Mayın tarlası Mesela buraya bastığımda bu blokların etrafında iki tane mayın var.
Bir yere mi gidiyor?
Buraya basalım. İşte burası birazcık daha açıldı. Mesela bu bloğu alırsak bu blok çevresinde bir tane bomba varmış. Bu şekilde mayın tarlasını bitireceğim. Umarım. Tabii mesela burada bir yazıyor. Etrafına bakıyorum.
Allah gidiyor.
Sadece burası dışında. Burayı işaretliyorum. Burada kesinlikle mayın var.
Dönecek. Yani böyle. Böyle dönüyor.
Bu şekilde oyunu bitirip geliyorum. Tabii ben burada bunları yaparken
Arkadaşlar bir de e, bizim bir garajımız var. Ve BİM'in e, yan tarafında bir tane yokuş var. Oranın son e, inişinde kazı yapılıyor ya. Çok ses çıkartıyorlar. Bir de ya yazmışlar ki yani birkaç yani bir şey yazıp yazmışlar ki çevreye verdiğimiz rahatlıktan rahatlık ya çevreye verdiğimiz rahatlı rahatlı Ya ne yazıyordu orada? Çevreye verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı.
Ama her rüzgar alıyor niye öyle oldu? Ha bu arada bakırlar hemen buraya bakırımı koyuyorum ve bakır kılıcı.
Ee, çevreye verdiğimiz rahatlı, rahatsızlıktan dolayı özür dileriz.
Evet, şu tam olarak bakırlarla eşyalar yapabiliyoruz.
Yazmışlar bir de. La sık tövbe tövbe.
Yani kılıç, kazma, çapa ve zırhlarımızı yapabiliyoruz.
Yürüyün gidin ya.
Bunu yapıyorum hemen.
Ne özür dileniyorsun?
Evet, şimdi
Hayvan gibi ses çıkartıyorsunuz.
zırhın üzerinde.
Ta evin içine geliyor ya. Ta evin içi.
Geliyor. Yani dümdüz zırhtan daha kötü.
O yokuşun son tarafıyla ee, bizim evin yan tarafını birleştireceklermiş su borusuyla.
Normal oluyor. Bakalım hala kazma gibi kazıyor. Yani oyunda
Bari ee, gaza, kazarken filan su borusunu patlatmasalardı susuz kalmasak bari.
parkur Evet, bu arada yağmur yağmaya başladı.
Oo, biz bu hayat bana göre değil arkadaşlar.
Bakalım olacak mı çok merak ediyorum. Evet ya, kar o kadar da geçebiliyoruz Bir şey sadece
Yani hayvan gibi ses çıkartıyorlar. Bir de özür diliyorlar. Yürüyün gidin ya. Ne özür dilemesi?
<laughs> Yani bunu özellikle yenileyin.
Arkadaşlar kusura bakmayın, az kalsın küfür ediyordum.
Ama yağmurlu havalarda bakır zırhlar giymeyin arkadaşlar.
Yani küfür ediyordum. Yani özür dilerim.
Rüzgar ödülü var. Evet, şurada
Oo, ledleri de var.
şimdi gösteriyorum. Mesela burada karşılaşarsanız var çok ürkütünüz.
Benim olacağım tarafa dönecek duralım. Aa!
Oraya gitmek istemiyorsunuz.
Burada arkadaşlar çok güzel bir motor oyunu.
Yani ama bu tarafı takip ettiğinizde tavuk kırabiliyor.
Ee, sürekli tekrarlıyorum çünkü yani demeden duramıyorum ya.
Harika. Yani şöyle şu an tablet kırıyor.
Hadi takip etmeyelim yeter.
Şimdi nasıl
İlla takip mi edeceğiz? Bak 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 bak.
Aynen öyle.
Arkadaşlar drift'e bakın.
Abone olmalılar bu arada.
Woo! Aa, şurada çok iyi drift atıyor.
Camları var. Camları gittiğinde kırılıyor. Evet. Kırılıyor. Garip.
Şöyle de drift atalım biraz. Oo bebe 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 bebe.
Minecraft bana öyle bir motoru tanıttı. Bu siteden Minecraft
Arkadaşlar çok iyi ya. Böyle sevdim. Yani güzel bir oyun olduğu için çok sevdim bu oyunu.
motoru tanıttı.
Aa, trafik sıkıştı. Haydi bakalım. Arkadaşlar, trafik sıkışmış burada. E, bu arada bu motor kendi kendine nasıl havada duruyor? Yani o alan. Arkadaşlar bu arada e, bakın e, iki bacağı da gazda. Yani motor iki bacağı da gazda. Motor kendi kendine havada duruyor. Yani kendi kendine tutuyor demek istiyorum. İki bacağı da gazda. Yanlasak geçsek mi ya? Aa, bu araba bu otobüs döneyim derken bu otobüse çarpmış. O zaman biz de sollayalım geçelim.
Neyse arkadaşlar, trafik kurallarına uyalım. Burada bekleyelim. <laughs> Ben de buradan geçeyim. Ama geçemiyorum. Sollasak geçmi. Yani ya trafik, gerçek trafikteki gibi burada bekleyelim.
Minecraft'ın Java sürümü iki bin dokuz yılında, Bedrock sürümü ise iki bin on bir yılında piyasaya çıktı. İki sürümün de Minecraft olsa da aralarındaki farklılıklar oldukça fazla. İşte bu videoda iki sürüm arasındaki farklara bakacağız.
Hadi ya, hadi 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 hadi.
Bu arada videoları izleyenlerin birçoğu kanalıma abone olmadığı için eğer abone olursa gösterebilirim.
Bip bip. Bunda korna olsa kornaya basardık.
Java üzerinde şu şekilde bir platform oluşturup tam ortasına altın sandıklar açtığımızda Java sürümündeki sandıklar bu bloğun altına gider.
Burada arkadaşlar e, ledim de var. Yani böyle geri ışı veriyor.
Ancak Bedrock sürümünde yeşilce dahil o altın blokları portala alabiliyorlar.
Geri ışık veriyor yani. Ne geldi lan?
Bedrock sürümünde güzel birlikte
Hı, meteoroloji. Aa, meteorolojiden mesaj geldi. Bakın ne diyor? Bugün Batı Karadeniz iç kesimlerinde beklenen yerel kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlar var. Ama bugün Batı Karadeniz iç kesimlerinde bekleniyormuş.
Ne olursa olsun altta beyaz Ancak Bedrock sürümünde hangi ne kadar yakın altında ortaya çıkıyor.
Yani burada değil.
Java sürümünde normal
Ee, burada olsa Giresun iç sayı uyarıdaydı.
ve beyaz ve veya başka sürümlerde yapabilir.
Yani burada değil.
Beraber yatak
Hayır ya, solla geç şunları ya.
yok.
Bunlar yavaş gidiyor arkadaşlar.
Yapabiliyorsunuz.
Bunları sollayacaksınız, geçeceksiniz. Ama bu, bu oyunda ön kaldırma yok işte. Şöyle ön kaldırma olsa bir güzel ön kaldırırdım.
Farklı bir açıklama olamaz.
Uf, o alan. Altı.
Tabanda da normal
Ben ee, bu videoyu çekmeden önce oynamıştım bu oyunu. Tır, ee, böyle bir tır görmemiştim. Ama neyse arkadaşlar, her araba var böyle e, değişik kötü modifiyesiz bir e, kargo aracı var. Evet. Yani gerçek hayattaki
Ben ondan sonra neler
ama benziyor. E, gerçek hayattaki değil. Oyun. Yani siz de biliyorsunuz yani daha geçmeyin ne olur.
ardından
Bu video birazcık uzun olabilir. Saat kaç? Sabahın bir buçuk saat. Yani gece değil sabah. Hadi bu sefer sollayıp geçmeyeceğim. Gerçek hayattaki gibi trafik kurallarına uyacağım. Öyle sollayıp geçmeyeceğim. Ama oyunun niye sesi yok? Çok alakasız.
kullanarak portalı açabilirsiniz. Ancak Bedrock sürümünde portalı yapmak için
Sağ şeride geçeyim ben. Ya, burada motorcular kaldırımdan gidebiliyor. O yüzden ben de kaldırımdan gideceğim.
siyah ve demir
Bankın önüne geçelim. Ya of. Hızdan git işte, bunu bekleyeceğiz. Oo, sallanan bir araba. İçinde acaba ne oluyor? Ama arkadaşlar ben bu motoru çok seviyorum ya. Böyle güzeller. Allah! Sıyırdım. Arkadaşlar sıyırdım. Arabadan sıyırdım. Ha, geri dönelim. Ben niye geri döndüm mal mal? Ama neyse arkadaşlar, tövbe tövbe küfür ettim. Tövbe bismillah, tövbe tövbe tövbe. Feneyi yakalım da bari. Uf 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 uf. O alan akşam oldu gerçekten. Şimdi feneri yakma zamanımız gelmişti zaten. Bak buradaki ışığa bak be. Bip. Ananın gözü ya, ananın gözü. Tövbe tövbe tövbe. Tövbe bismillah ya. Adam direkt önüme atladı. Tabii gerçek değil ya oyun. Yani bir şey olmaz. Aha, bu daha demin gördüğümüz tır değil mi? Yok. O daha demin gördüğümüz tır şeydi. Maviydi. Başka renk. Arkadaşlar size de o kazının sesi geliyordur. Yani duyabilenler yoruma yazsın. Duymayanlar yoruma yazsın. Duyanlar şöyle yazsın. Abi ben kazı sesini duydum ama duyamayanlar abi ben kazı sesini duyamadım. Aa, Aa bak. Bakın bu bu tırı daha demin gördük. Hocam ne yapıyorsunuz ya? Size kesin sesi geliyor. Çünkü çok var. Bak sessiz olayım, dinleyin. İyi. Pot pot ses geliyor ya. O kazı sesi ya. Bu sesten çok bunalıyorum. Yani uyuyamıyorum bile. Ya sabah uykum geldi. Pot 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 uyutma, uyutmadılar beni ya. Sesten e, şey yaptım. Uyuyamadım, vazgeçtim uyumaktan ya. Yani Allah.
Kaza yaptım. Arkadaşlar drifti çok güzel değil mi? Whee! İşte, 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 işte. Sudan gidelim. Gidiyoruz. En baştan başladık. Whee, çok güzel. Sağ sol drifti. Bu drifti sağ sol drifti diye deniliyor. Öyle okunuyor. Ama gerçek o yazılışı drift. Normal drift. Bibi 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 bibi. Ön tarafta trafik var. Size de başlıyorum ha. Allah, polis var. Ya polisin polisin de ya. Oo. Faydayı dağıttım. O alan polis yakalamadı beni. Durun lan, gelin polisi takip edelim. İçi dönecek mi? Yok. No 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 no. Arkadaşlar e, bu video birazcık kısa olabilir. Yani uzun dedim ilk başta ama kısa da olabilir. Uy. Wow, dale, dale, dun, dale, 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 dun, dale, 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 dun, dale, dale. Aa, burada da gaz var. O adam kaldırımı kazıyorlar. Ama bu motor bunun içine sığar mı lan? Sığmadı. Pat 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 pat. Arkadaşlar şu durağın arkasına ee, durup bir dakika şu yan tarafa çekip kapanışı yapacağım. Çünkü video bitti arkadaşlar. Şöyle çektik. Bakayım ön tarafa. Tamam. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımı daha yeni kurdum. Biraz söyledim. Ve bye bye.